Reklam faaliyetleri marka bilinirliğinden müşteri etkileşimine, yeni ürünleri piyasaya sürmekten tekrarlanan satışları arttırmaya kadar çeşitli iş hedeflerine ulaşmanıza yardımcı olur. İşinizi büyütmeye odaklanırken ihtiyacınıza uygun reklam yöntemini kullanmak doğru hedef kitleye ulaşmak için çok önemli. Reklamcılık faaliyetleri yayımlandığı mecraya göre offline ve online olarak ayrıştırılabilir. Burada en önemli farksa dijital yayın yapılan mecraların ölçülebilir ve etkilerinin gözlemlenebilir olması. Örnek vermek gerekirse geleneksel televizyon, sinema ve basılı mecralardaki reklamları hangi kitlenin gördüğünü, gördükten sonra ne kadar akılda kaldığını ölçümlemek zor. Ancak dijital mecralardaki tüm reklamları kimlerin gördüğünü ve gördükten sonra ne gibi aksiyon aldıklarını ölçümleyebiliriz. İşte bu yüzden dijital reklamların medya yatırımları içindeki payı gün geçtikçe artıyor. Reklam faaliyetlerinin dijital mecralarda sürdürülmesinin en büyük faydalarından biri de esnekliktir. Bu reklamların gösterim sıklığı ve hedefleme kriterlerinin belirlenmesi kolaylıkla yapılabilir. Reklam kampanyasından elde etmeyi planladığınız performans için gerçekleştirdiğiniz ölçümlere göre ayarlamalar yaparak yayın sırasında iyileştirmeler yapabilir ve performans arttırılabilir. Dijital reklamcılık büyük bütçeleri olmayan küçük işletmeler tarafından da kolaylıkla erişilebilir. Reklam doğru kişiye doğru zamanda gösterildiğinde geri dönüşü çok daha yüksek olur. Tüketicilerin akıllı cihazlarıyla geçirdikleri zaman arttıkça dijital reklamların önemi de büyüyor. Tüm teknolojik cihazlarda harcanan zaman ve erişilen kitleye baktığımızda dijital mecralar içinde en büyük pay mobil cihazlarımızda. Reklamın türüne bağlı olarak reklamların kitlelerle eşleştirilmesinin çeşitli yolları mevcut. Burada günümüzün en önemli teknolojilerinden olan büyük veri ulaşmak istediğimiz kitleyi belirlemek için bize destek olur. Büyük verisini güvenle koruyup KVKK'ya uygun işleyebilen firmalar veriye sahip olmayan işletmelere veri temin etme hizmeti sağlar. Turkcell'in kurumsal müşterilerine sunduğu hedefli reklamcılık hizmeti de bu teknoloji sayesinde. Dijital reklamcılıkta en büyük payın mobil cihazlarda olduğundan bahsetmiştim. Gelin Turkcell'in mobil cihazları üzerinden hedef kitlelere ulaşmanız için sunduğu KOBİ'ler arasında yaygın olarak kullanılan AdPlus Kobi servisine bakalım. Turkcell Adplus Kobi doğru kitleye doğru zamanda ulaşmanızı sağlıyor. Turkcell'in izinli abone veri tabanıyla 800'den fazla hedefleme kriteri sayesinde işletmenize en uygun kitleyi belirleyerek erişim sağlayabilirsiniz. Böylece bütçeniz en verimli şekilde kullanılır, hedefinizde olmayan kişilere reklam göstermek için bütçe harcamak durumunda kalmazsınız. Doğru hedef kitleye ulaşırken size sadece reklam içeriğini düzenlemek ve iletişim kanallarınızı müşterilerinize hazır tutmak kalır. Hedef kitlenizi belirlerken çok çeşitli kriterlerden yararlanabilirsiniz. Yaş, cinsiyet, medeni hal, eğitim durumu, gelir seviyesi gibi temel demografik bilgileri kullanabilirsiniz.
Çeşitli cihaz kullanım verileri, lokasyon verileri ve bütün bunlardan yapılan bir analitik sınıflandırma sonucu oluşturulmuş alışveriş sever, teknolojiyle ilgili, finansla ilgili, ebeveyn, beyaz yaka çalışan gibi özel kriterleri de seçebilirsiniz. Turkcell'in geniş veri tabanından oluşturulan segmentlerin kullanılması reklam performansını arttırırken data paylaşımı olmadan KVKK'ya uyumlu bir şekilde Turkcell güvencesiyle hedefleme yapılması sağlanmış olur. Ayrıca profesyonel bir ekip hizmeti alırsınız. Yani alanında yetkin ve deneyimli bir ekipten bahsediyorum. Sizin reklam kampanyalarınızı kurar ve yönetir. Çok çeşitli reklam mecralarında yayın yapabilen yetkin bir reklam teknolojisi kullanılır. Böylece hedef kitlenize birçok yerden temas etmeniz için fırsat oluşur. Hedefli SMS ve hedefli dijital reklamcılık olarak iki farklı yöntemle hedef kitlelerinize ulaşabilirsiniz. İkisi arasındaki temel fark SMS ürününde Turkcell tarafından mesaj atılabilmesi için aboneye belli bir fayda sunmanız gerekmektedir. Dijital reklam ürününde ise bu şekilde bir zorunluluk yoktur. Hedefli dijital reklamcılık çözümüyle Turkcell izinli veri tabanı kullanarak oluşturulan segmentlere dijital kanallarda markanızın reklamlarını gösterebilirsiniz. Bu dijital kanallar çeşitli web siteleri, mobil uygulamalar ve Goller Cepte, Fizy gibi Turkcell mecraları olabilir. Gerçekleşen iletişimleriniz sonrasında sunulan analiz raporu sayesinde de reklamlarınızın gösterim detayları hakkında bilgi edinebilirsiniz. Potansiyel ve mevcut müşterilerinizi tanıyarak kampanyalarınızı aktif ve etkili bir şekilde yönetmeye devam edebilirsiniz. Potansiyel müşterilerinize ulaşarak satışlarınızı arttırmak için reklam faaliyetlerine başlayabilir, Turkcell veri tabanından faydalanabilirsiniz. Ne de olsa iş teknolojide, teknoloji Turkcell'de.
İşTurkcell, İşTurkcell.